Evet arkadaşlar, şu anda Boyabat Şehit, Şehir Mezarlığı'ndayız. Geçen sene vefat eden Milli Eğitim'de çalışan Şükrü Kayalı arkadaşımızın mezarlığına geldik. Tam bir sene oldu bugün Şükrü arkadaşımız vefat edeli. Onun mezarına gelip Yeni Mahalle Manavı Gökhan Canel ve hanımı Arzu Canel ve ben Halit Gümüş, gördüğünüz gibi şu anda Şükrü'nün mezarlığına geldik. Evet, Şükrü Kayalı, Allah rahmet eylesin. Geçen sene bugün vefat etmişti ve Boyabat'taki bu şehir mezarına defnedilmişti. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Evet arkadaşlar, benim buradan aktaracak, aktaracaklarım bu kadar. Boyabat'tan selamlar, sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.